あ、すごい。でも、あ、結構リンゴの推しが強いな。
İki sene önce Japonya'da bir robot dövüşüne katıldık. Yarı finallere kadar kalmayı başardık. Ancak daha sonra bu oldu. Tatsujin ha misu wo shinakatta ga watashi tachi ga misu wo shimashita. Bu yüzden intikam almak için Japonya'ya döndük. Aslında tam olarak değil. Çünkü Hebocon'da zaten kazanmamanız gerekiyor. Önceki videoyu izlemeyenler için on beş saniyede Hebocon'un ne olduğunu anlatayım. Japonca'da Heboi kelimesi yetersiz, düşük kaliteli anlamına geliyor. Hebocon'da da kötü ve yetersiz robotlar yapmanız gerekiyor. Hatta iyi bir tasarım yaparsanız yüksek teknoloji penaltısı alabiliyorsunuz. Her ne kadar sumo robot kuralları geçerli olsa da aslında yarışmayı kazanmamanız gerekiyor. Örneğin eğer finallere kalırsanız büyük ödülden otomatik olarak eleniyorsunuz. Çünkü maç kazanmanız robotunuzun yeterince Heboi olmadığı anlamına geliyor. Yani bu normal bir yarışmada yapmanız gereken şeylerin tam aksini yapmaya çalıştığınız bir turnuva ve bunu yapmak tahmin ettiğinizden çok daha zor.
Yavrum kıyamam ya.
Aynı zamanda robotunuz kadar kendinizin de Heboi davranışlar sergilemesi ekstra puan almanızı sağlayan bir şey. Bu yüzden yarışmanın mantığında bir açık bulduğumu düşünüyorum. Hebocon'da amaç kazanmak değil ama kazanmaya çalışmak da çok Heboi bir hareket. O yüzden bu sene kazanmaya çalışacağız gerçekten de. Okey, yenildiğimiz maç şu ve görebileceğiniz gibi diğer robotu itemiyoruz. Burada bizi sıkıştırdı. Ne yaparsak yapalım torku bizden daha yüksek ve yere daha iyi tutunuyor. Böyle yere daha iyi yapışan ve daha yüksek torku olan bir robota ihtiyacımız var bunu çözmek için.
Şuradan geçebilecek çok küçük bir şey yapabiliriz.
Ya böyle beş milimetrelik bir robot.
Aynen öyle. Bir de gidecek böyle tam köşede duracak.
<laughs> Çok, çok komik olurmuş bu arada, düşünsene şöyle. Şöyle.
Kimse hiçbir şey yapamayacak çok küçük olduğu için.
Ama nasıl yapacağız abi o kadar küçük bir robotu? Bu arada kazanmanın bir yöntemi daha var. Maç bittiği zaman en ileri gitmiş olan robotsan kazanabiliyorsun. Yani küçük robotla böyle gidip ringin ucunda durabiliriz. Ve büyük Oscar bizim kadar yanaşamayacaktır çünkü bizimki çok ufak. Bence bu zor bir plan. Okey okey.
Bence de zor. Bence de zor.
Bir tane robot yapalım. Önünde de tekerlek ya da palet olsun yukarı doğru giden. Diğer robotu gelip kaldırmaya çalışsın. Tekerleğini yerden keselim, böylece sürtünmesini azaltırız.
Ama benim fark ettiğim bir şey vardı ilk yarışmadan. Ağırlık çok önemli bence.
Yani bir kiloya çok yakın bir şey yapalım. Maksimum böyle dokuz yüz doksan dokuz gram falan olmalı yani. Taş koyalım. Yani itmesinin imkansız olduğu bir şey yapalım. Bayağı bir tane taş bulalım.
Motor falan.
Tuğla, taş bir şey. Yanına da iki tane motor takarız. Amaç aslında diğer robotun bizi itememesi.
Bizim itmemiz gerekmiyor mu karşı tarafı? Ya bir şekilde diğer tarafa doğru gitmemiz gerekiyor.
Bizim kendimizi de itebilmemiz gerekiyor.
İlk, ma- ilk maçta bizim birkaç kere kazanmamızın sebebi şeydi. Çok hızlı gidebilmemizdi.
Evet.
Böyle ağır olma.
Burada yüksek tork kullanacağız. Bak bir dakika dur.
Evet. Aynen.
Tuğla, taş bir şey, şöyle yamuk yamuk bir taş da bulabiliriz. Tuğla da bulabiliriz. Tuğla çiziyorum şimdi. Bak yanına böyle yüksek torklu motor koyalım. Buraya da şöyle bir çubuk gibi bir şey koyalım. Böyle kendini ite ite gitsin.
İte ite. Çok da hızlı olmamalı.
Yavaş olacak.
Yavaş olsun.
Çok yüksek torklu. Ya ben sanmıyorum bu ördek robotunun taşı itebileceğini. Taş buldum.
<laughs> Çok iyi.
Kesin.
Nereden buldun?
Ee, yoldan. Kesinlikle birinin bahçesine girip almadım. Bence güzel bu. Ölçeriz şeyin ağırlığını.
Evet, bir fena değil ya sanki.
Ama bir kilo var, emin değilim. Ölçeriz.
Düzmüş, üstü düz, güzel.
Bulduğum yerde daha çok var. Şimdi ya yanlarına ya üstüne motor takmamız gerekiyor. Akihabara'dan motor ve başka malzemeler bulalım. Böyle kumanda falan bulmamız lazım.
Şimdi normalde yasak böyle yerlerde video çekmek. Gözlükle yapıyorum. Malzeme arıyoruz. Farklı farklı bir sürü motor var. Olabilecek en düşük R P M'li, yüksek torklu motorumuzu buldum gibi görünüyor. altmış R P M. Montaj parçaları da var, süper. Bu güzelmiş. Bir tane havya buldum. Dünyanın en kötü havyasına benziyor. Göreceğiz. Epoksi bulmamız lazım. Güzel motorlar bulduk. Bunlar altmış iki R P M. Saniyede bir kere dönmesi gayet güzel bir hız olacaktır diye düşünüyorum. Bu tabii ki de torkunun da çok daha yüksek olduğunu gösteriyor.
Taşı bir ölçsek mi ya? Onu bir aradan, onu bir...
Ha evet, onu ölçmedik henüz. Kartımız da var. yedi yüz kırk gram. Başka taşlar vardı orada ama bu bayağı iyi. Çünkü dükkanda bu motorların ne kadar da adil bunlar?
yetmiş beş gram.
Biraz altında kaldık ama. Ama olsun. Birkaç parça daha ekleyeceğiz çünkü. Bunları buraya epoksileyeceğiz.
Bunu görmemiştim.
Şöyle onu da şuraya.
Bu da
Direkt epoksileyebiliriz yüzeye şey ama bence böyle küçük delikler açalım. Bunun için Dremel getirdim yanımda. Türkiye'den gelen bazı birkaç ekipmanım daha var bu arada.
bir
Sonra, sonra şu çok güzel. Tamiya'nın böyle farklı robotlarını robotlarını kontrol etmek için kablolu kumanda. Bunu kendi içindeki pilleri iptal edip arkasına bunu böyle yapıştırıp falan kontrol edebiliriz. Şuna delik açarak başlayalım.
birlikte. Olur.
Bunu nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum çünkü ben bir geri zekalıyım arkadaşlar. Bu Dremel iki yüz yirmi voltluk Dremel, yani iki yüz otuz iki yüz kırk Japonya yüz on volt. Gidip bir tane ufak bir gravür makinesi, Dremel bir şey almamız gerekiyor. Çünkü bu taşı delemeyiz başka. Hiçbir şekilde delemeyiz. <laughs> Adil kaybetti, o gidiyor. Geldi. Proxxon, güzel marka.
Yes.
Bu arada altına bunun lastik de koyabiliriz taşın. Kaymayı engellemek için en son.
Hmm. Şey şunun gibi silikonlardan da çözebiliriz. Hmm.
Motoru buraya monte edebiliriz.
Şöyle bir bantla denesek mi taşıyacak?
Evet evet. Bence kesin bantla deneyelim.
Sen kablolara bak.
Yani normalde lehim güzel bir şey değil Hebocon'da ama bu setle lehim atarsanız <laughs> okey. Bulabileceğiniz en ucuz lehim kiti. O da bayağı monte etmemiz gereken bir kumandaymış. Ne güzel kablo. Ne güzel paketleme.
Oha.
Ben gitmeden kablo alacağım. Bulamıyorum düzgün kablo.
Çok güzelmiş ya.
Bir de motorlar için farklı renk kullanalım. Yeterince hazırlıklı gelemedik. Getirdiğim alet de burada kullanamayacağımız Dremel.
Yan keski getirsen onun yerine al.
İnsan yan keski getirir.
Allah aşkına.
Çok kaliteliymiş ama ya.
Çok güzelmiş ya.
Şuna bakın.
Çok iyi.
Çok iyi yani.
Bu iyi fikirdi.
Ya ya.
Şunu şuraya bir bantlayalım, bir görelim. Böylece en azından pozisyonu da bir bilmiş oluruz. Umarım sırf şu test için tutar. Şu anda bant atıyoruz ki kaldıracak mı motor acaba bu taşı? Onu görelim. Bantlı bir şekilde girelim mi yarışmaya? Bir saniye, bir ne yöne dönüyor bir ona bakalım.
Evet evet ben havada tutayım o yüzden taşla uğraşmasın.
Tamam, aradığımız yön bu.
Tamam.
Koy bakalım.
Kafama taşı yiyeyim değil mi?
Hazır mısın?
Hazırım. Hadi be oğlum. Oldu oldu oldu.
Oğlum bu iş olacak.
Kalktı.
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 Özgür şuna bak.
Ya çok iyi oldu.
Adamlar kendi taşlarıyla dövüşüyor.
<laughs> Oğlum ne kadar temiz oldu. Ve hani şunun boyutu bile mükemmel oldu. O kadar iyi kaldırıyor ki.
Bayağı bir cool gözüküyor yani, anladın mı?
Evet abi. O kadar iyi oldu ki inanamıyorum. Şimdi tam bunun karşısına da bir motor gelecek. Bunların ikisini de buraya epoksileyeceğiz. İlk olarak biraz taşı deleceğim ki epoksi tutsun. Abi şu kapıyı kapayın diyorum size ya. İçeri Japon Hamza doluyor.
Gelmesin abi.
<laughs> Yani ben bunu kontrol ediyorum.
Tamam.
Maçta gücümüz yetmedi diyelim. Şuradan soketi ayıracağım. Sen bana ikinci pil kutusunun kablosunu uzatacaksın.
Olur olur. Hı hı.
Onu takacağım buradan. Devam edeceğim. Şöyle koyabiliriz. Karıştırarak itiyor.
Evet çok güzel değil mi?
Lan ne kadar nefret ediyorum epoksiden ya. Üçüncü elimiz olmadığı için Ece beni üçüncü el olarak kullanıyor. Bunu bence direkt bantlayalım buraya.
Dikkat edelim.
Yaptığımız şey bak. Epoksi yüzünden şey olmuş ama girer. Biraz plastiğimsi bir malzeme ya. Şu an çalışıyor, ona bakıyorum sadece. Bayağı taşla çarpacağız diğer robotlara.
Çok salak oldu.
Önü burası mı olsaydı acaba? Bant da bant ya. Ben hiç böyle bir izole bant görmedim yani. Japon elektrik bandı. Ultra yüksek teknoloji robotumuz bitti. Şu şekilde ilerliyor.
Taş gibi oldu.
<laughs> Mas- masayı falan çizecek diye tırsıyorum ya. Çok fena bir şey oldu. Tekerleğimiz ya da paletimiz olmadığı için kablo dolanma riskimiz var. Bacağın sarılmaması gerekiyor. Sarıldı mı direkt biteriz yani. Direkt bittik.
Aynen öyle.
O yüzden sen sürekli şey böyle bayağı manevra kabiliyetimiz de yüksek.
Ben, ben de, ben de o iş. Döneceğim.
Bir kiloluk bir robot arkadaşlar. Bunu kimsenin itebileceğini sanmıyorum. Hadi şunu yerde deneyelim.
Hadi.
Ama yeri de çizecek. Şu halıda deneriz.
Halı, halıda deneyelim.
En azından bir manevra kabiliyetini görelim. İki kolla birden itme var. Bir de şöyle de gidebiliyoruz. Minik minik adım atar gibi. <laughs> Baktık bir tane robotu itemiyoruz. Çünkü böyle yine yüksek torklu bir robot çıkabilir. İtemediğimiz durumda burada üç tane kalem pilimiz var. Bu motorlar dört buçuk voltluk ama tabii ki de birazcık o voltajın üstüne çıkmamız mümkün. O durumda Özgür san diyorum. Aç aç kabloyu aç.
Bu da süper özelliğimiz. Dört kalem pile geçiyoruz. Bu özelliğimizin ismi de Denchi Taba. Koro Koro Denchi Taba. Koro Koro şeymiş. Japon Hamza söyledi. Taş yuvarlanma sesiymiş.
Ha.
De, Denchi pil, Taba da turbo işte. Turbo pil gücü. <laughs> bu bu bayağı fena tokatlayacak ama burada birazcık motoru zorlayabiliriz.
Oo, bayağı iyi.
Bir tane de oyuncak araba aldık test etmek için. Bunu kimse itemeyecek ya. Oha!
Evet ya. Of.
Oha bak.
Sen, senden bir parça gitti sanırım bu arada.
Aynen öyle.
Oha, oha robotu kaldırdı.
Hadi.
<laughs> Attım, attım robotu. Denchi Taba yapalım. Gel gel.
Of.
Oha!
Oo.
Oha! Özellikle yüksek voltaj modunda bu çok fena yani.
Of.
Oha!
Of.
Arkadaşlar bunu kazanma imkanımız var.
Bak bu ne? Aynen.
Galiba başaracağız bu sefer ya.
Yiyor şu anda.
<laughs> Şu an parçalıyor. Kaç saat kaldı? iki saat falan sonra çıkmamız gerekiyor. Tabii ki de son dakikada bitirdik robotu. Çünkü öyle olması gerekiyor. Hadi hazırlanıp sonra da gidelim. Yarışmadan önce robotların kurallara uygun olup olmadıkları kontrol ediliyor ve fotoğrafları çekiliyor.
Tek tehdit eden o bence.
Bence en tehdit etmeyen o. Ona taşla vurduğumuz zaman paramparça olacak gibi duruyor. Bu da çok tatlıymış ama ona yavaş vururuz.
Çok üzüldüm. Çok tatlı yapmışlar.
Yazık olacak.
Yazık olacak. Ha, gözü var.
Bu geçen sene birinci olan ama bir önceki sene bizi yenen abi. Dikkatini dağıtmayayım şimdi çünkü robotu biraz... Kaç kilo acaba o robot? Bak bir dakika, bunun çekiç mekanizması var. Does it hit with a hammer?
Yeah.
That's so fucking cool. Can I see it? Does it work now or...
It's top secret.
Our robot is a rock. Hiçbir şansı yok. Pek çok robotta böyle ekstrem elektronik var. Bak yani şurada kullanılan devre kartlarına bakın. Bunlar Heboi hareketler değil. Bütün kuralları yıkmışlar arkadaşlar. Biz kurallar dahilinde kazanmayı deneyeceğiz. Bu arada şu anki videonun sponsoru tahmin edebileceğiniz gibi SolidWorks. Size SolidWorks Türkiye ve Tekyaz işbirliğiyle otuz adet SolidWorks Maker lisansı dağıtmak istiyoruz. Bunun için bir yarışma düzenleyeceğiz. Bu yarışma Hebocon temalı olacak. Kağıt üzerinde sizin Heboi robotlarınızı tasarlamanızı içeren bir yarışma olacak. Ve bütün detaylarına videonun açıklamasındaki bir bağlantıdan ulaşabilirsiniz. Bağlantıdaki formda hayal ettiğiniz Heboi robotun özelliklerine dair bazı sorular cevaplamanız ve bir çizimini paylaşmanız gerekiyor. Bu çizimi herhangi bir platformda hazırlayabilirsiniz. C A D çizimi de olur, kağıda çizip çektiğiniz bir fotoğraf bile olabilir. Eğer SolidWorks lisansı ihtiyacınız varsa bence kaçırmayın. SolidWorks'e de bu videoya sponsor oldukları için çok teşekkür ederim. O zaman biz hazırlıklara devam ediyoruz. Eğer ihtiyacınız varsa bakın mutlaka. Turnuvaya toplamda otuz iki robot katılıyor. Bizim ise ilk dövüşümüz onuncu maçta olacak. Bizim dövüşeceğimiz robotu buldum. Yani emin değilim bu işin sonu ne olacak. Bana ezeriz gibi geliyor. Göreceğiz.
どうもこんにちは。始まります。ヘボコンにせんにじゅうご。えー、皆さんご来場いただきましてありがとうございます。えー、ヘボコンマスター石川と申します。よろしくお願いします。
イエー。
ありがとうございます。そしてもう一人司会がこちら。よ
はい、ギャルデンです。イェイイェイ、よろしくお願いします。
ろしくお願いします。
Çok kısa kuralları açıklayacağım. Hebocon'da sumo robot dövüşü kuralları geçerli. Yani kazanmak için karşınızdaki robotu ringin dışına itmeniz gerekiyor. Buna ek olarak eğer karşınızdaki robotu hareket edemeyecek şekilde devirirseniz yine maçı kazanıyorsunuz. Ama eğer iki robot da birbirine temas etmeden ringin dışına çıkarsa bu sefer maç tekrarlanıyor. Son olarak maç süresi bittiğinde eğer iki robot da hala ringin içindeyse bu sefer en çok ilerlemiş olan robot kazanıyor. Ve sonunda maçlar başladı. Turnuvanın ilk yarısı birebir maçlardan oluşuyor.
試合から何も、あ、電源ください。電源ください。
Bu robotun silah olarak bir balonu var. Onu şişirerek rakibini fırlatmaya çalışıyor. Hebocon'da her zaman olduğu gibi robotlardan biri burada çalışmıyor. Bu robot ise nedense bir Jenga maçı kazanıyor ama ne pahasına.
かわいいな。
Bir maç sonra gireceğiz.
すごいすごい。紙粘土でドカンとかじゃ ないんですね。
Ne olacağına dair hiçbir fikrim yok. Yeterince test etmedik. Zaten taşa takılı bir motoru ne kadar test edebilirsin bilmiyorum.
Tamam.
は、えっと、その将来ロボットがこうこき使われるので、あの
Ben bu tarafta duracağım. Okey.
とか、コンセプトは、えっと、
パナソニック。
おお、あー、これ強いな、強いな。おー。さあ、次はハイデリスを行って。はい、じゃあ、えーとね、先にハイデリスちょっと紹介しましょうか。えーと、またもう一回画面映してもらっていいですか。ハイレデリス、今日、実はですね、あの、一昨年も出てくれてたんですけど、あの、トルコから人気 YouTuber の方が来てくれました。これでトルガさんですね。
Yine sen.
で、えーと、チャンネル登録者数ひゃくじゅうななまん人ということで。はい。 <laughs> で、えーと、彼はですね、あの、これ、な、なんだっけ、あ、ナーフだ。ナーフっていう、あの、おもちゃの銃あるじゃないですか。あれを自動化して、あの、人が通るとババババって撃つようにしたりとか、あとですね、こういうなんかコントローラーを作ったりとか、あとこれ最近ホログラムのシステムですね、作ったりされてます。トルガさんです。
Durmaz.
ロボットね。
Ee, これはモーター好きの石。
モーター付きの石。
わかりやすい。
わかりやすいですね。
超わかりやすい。
超わかりやすい。
そうだねってなる。
えっと、
えーと、うん、石が当たる。
石が当たる。石が当たる。
石が当たる。
石が相手に相手に当たる。
大優さん、このロボットは石です。
I know, I know.
私の日本語はとても少しです。このこのロボットはかっこいいです。So we will use the superpower. Uh,
スーパーパワー持ってるからかっこいい。
はいはい、uh, so, uh, コロコロ電子タワー、電池さんぼん、
電池さんぼん、
電池よんぼん。
ああ、ありがとうございます。
ありがとうございます。
ありがとうございます。
じゃあ、あのチーム名とロボットの名前を。
えーっとチーム名はケケケで、ロボット名はえーっとケケケカイです。
カイ。
ちなみにヘボいポイントとかあります？
ヘボいポイントは、まあ、この上のアームが動くんですけども、特段くるくる回るだけなんで何もできないっていうですね。
だから高さ的にね、こうアームは動くけどこう、そうそうそう、あんまり意味ないかもしれない。
めっちゃめっちゃ
当たらないっていうちょっと悲しい結果です。
そうでもね、すっごいね、綺麗に作ってる。
そうですね、よくできてる。
めっちゃ整然としてる。あのでまさかあの岩と戦うことになると思わなかった。
そうですね、ちょっと高さがあるものが来ると思ったら、
ちょっとね、ちょっと結構見えない対決だな。
そうですね。じゃあ行きましょう。
楽しみ。
行きましょうか。すごい電子オルゴール。さあ、はい。あ、かわいいな。かわいい。あ、でもここは行くんだ。ここは行きますよ。
Belli ki K K K'nin motorlarında bir sorun çıktı ve hareket edemiyor. Ama şu noktada yapacak hiçbir şey yok. Tam hız vurmaya karar verdik.
えーと、一言。
あ、ごめんなさい。
ごめんなさい。
一言お願いします。
で、ちょっとその前にこれが拾えるか。
<laughs> かわいい。
えー、そうですね、あの今回はあの意志のある石に負けてしまったということで、ちょっとそこら辺の面白さもあの追求していければと思います。ありがとうございました。
ありがとうございます。
Hadi bakalım gidiyoruz.
ありがとうございます。
Birinin ayağına düşürme de.
Nasıl kazandık ama?
Bunu bekliyorduk zaten.
Evet, şey, ben biraz ümidim arttı.
Evet, biraz emindik.
Biraz ümidim arttı. We will definitely fight with you.
<laughs>
Tatakayi desu. Gambar.
Tamam.
<laughs> Videonun kurgusuyla uğraşırken size çok heyecanlandığım bir şey göstermek istiyorum. Bu bizim yeni Arduino başlangıç kitimiz. Hatta Instagram'da şu fotoğrafı o yüzden paylaşmıştım. Bu kanalı açtığımdan beri herkes bana nasıl programlamaya, elektroniğe, maker'lığa başlarım diye sorup duruyor ve onun cevabı bu kit arkadaşlar. Bununla daha önceden hiçbir elektronik ya da programlama bilginiz olmadan Arduino kullanmayı öğrenmeye başlayabilirsiniz. Gerçekten de sıfırdan öğrenmenizi sağlayacak bir kit yaptık. Benim pek çok projemde Arduino kullandığımı görmüş olabilirsiniz. Arduino en çok kullanılan, en popüler mikro denetleyicilerden biri ve şu anda genelde alabildiğiniz Arduino eğitim kitlerinde size bir adet Arduino kartı ve bunun yanında bir sürü farklı komponent veriyorlar. Bir yandan hem bunları birleştirmeyi çözmeniz gerekiyor. Yanlış bağlarsanız Arduino'nuza zarar verme ihtimaliniz var. Bir yandan bunu yaparken programlamayı öğrenmeniz gerekiyor. Bunu çözmek için şöyle bir şey yaptık. Arduino'yu ve komponentleri tek bir elektronik kart olarak tasarladık. Bu sayede ilk aşamada komponentleri nasıl birleştireceğinizden endişelenmeden direkt olarak bu kutuyu bilgisayarınıza bağlayıp Arduino'yu programlamaya başlayabilirsiniz. Kitin merkezinde Arduino'larda görmeye alışık olduğumuz Atmega üç yüz yirmi sekiz çipi var ve buna bağlı röleden buzzer'a, ultrasonik sensöre, pil sensöründen servoya pek çok farklı komponentimiz var. Ve bunları kullanarak pek çok proje geliştirebiliyorsunuz. Mesela şu anda kite Theremin ismindeki müzik aleti gibi davranan bir kod ekledim. Kitin üzerindeki ultrasonik mesafe sensörü ile buzzer'ı kullanarak sanki bir tereminmiş gibi sesler çıkarabiliyorsunuz. Bunun gibi pek çok ders var kitte. Ve Arduino'nun kurulumundan bu komponentleri Arduino'ya nasıl bağlayıp tek tek nasıl programlayacağınızı öğreten bir eğitim sitesi hazırladık. Oradaki yönergeleri izleyerek bütün bu sistemi nasıl kullanacağınızı öğrenebilirsiniz. Ayrıca bu kartın üzerindeki komponentlerle sınırlı değilsiniz. Buraya ekstra bağlantı soketleri ekledik. Yakında bunlara bağlanacak eklenti kitleri de çıkaracağız. Ama bunu kullanmayı öğrendikten sonra siz de kendi sensörlerinizi vesaire tasarlayıp buradaki soketlerden bağlayıp bu kitle kullanabilirsiniz. Şu an bu video ile birlikte indirimli ön siparişleri açtık ve videodan yaklaşık olarak bir hafta sonra ilk kitleri göndermeye başlayacağız. O yüzden bunlarla ilgileniyorsanız ve öğrenmek isterseniz bakmanızı tavsiye ederim. Videonun açıklamasına linkini bırakıyorum. Evet, şimdi çeyrek finalleri bekliyoruz. Hamza da burada kendine vlog çekiyor.
Vallahi en güzel sizin maçtı. Devamını bekliyorum. Siz birinci olacağınız için de daha bir süre buradayız.
Bu sefer Hamza yanımızda olduğu için her şeyi anlıyoruz. Sürekli çeviri yapıyor bize.
Bir şey koptu, bir şey koptu. Bir şey koptu robotun. Eğer bu robota gelirsek o çekiç bizim üstümüzden geçecek. Yani bizim robotun alçak olmasının avantajlarından biri de bu. Bu videoya tüm dövüşleri sığdırmamız imkansız. Ama eğer hepsini izlemek isterseniz videonun açıklamasına yarışmanın canlı yayın kaydını bırakıyorum.
Ve sonunda yarı finaller başladı. Burada artık birebir dövüşler yerine dört robotun dövüştüğü ve tek birinin kazandığı maçlar ile devam ediliyor.
えーっと、はい。スンバクダマン、ハイレデリス。
Tamam, Tolga geçsin.
あ、じゃあ、ブザーお願いします。さあ、結構強いのが揃いましたね、この戦い。もう早速お茶をぶちまけて。さあ、ハイレデリス、あー、おもちゃドクター強い。あ、あ、みんなでもおもちゃドクターを、あ、
Burada benim bile şaşırdığım bir manevrayla X-Toy Doctor'ın robotunu ringin dışına itip eledik.
これは、これは、おー、ちょっと、おもちゃドクター今出なかった、出なかった。
落ちてないでしょ。
お、あ、落ちてなくてもダメですよ。ここ端なんで。
Ve sonra başımıza en korktuğumuz şey geldi. Bacağın sarılmaması gerekiyor. Sarıldım, direkt biteriz.
これ、あー、おもちゃドクターの電源にハイレデリスが絡まっている。あー、これ、これでもハイレデリスも、あ、アウトだな、アウトだな、アウトだな。で、意外にスンバクダマンと、えーと、このウサギちゃんが残ってます。このに体が残ってます。この、このクラクション誰の音？はい、あー、じゃあ、 stop、stay、stay、stay。で、えー、っとね、えー、おもちゃドクターさんとハイデリスはちょっと出ました。これは、えーと、土俵、えーと、負けで、このに体なんですけど、じゃあ、収集が持ってますが、勝ったと思う人。あー、結構多い。はい、ありがとうございます。スンプアクダマンが勝ったと思う人。
いやー、
あー、これは終止号ですね。
あ、じゃあ。
はい、おめでとうございます。なぜかはわからないけど勝ちました。一言。えー、感無量です。 <laughs> はい、ありがとうございます。
Ve maçı kaybettik. Ama bu başımıza gelen en iyi şey olabilir. Bence videoyu burada kapamayın. Zorlu bir maçtı. Ben bir ara aşağı attık sandım.
Evet, ben de düşündüm sandım.
Sonra kablosuna dolandı kolumuz ve bizi çekip gezdirmeye başladılar.
Bunu düşünmedik ya.
Evet.
Birinin kablosu olabileceğini.
Kabloya dolanma olayını düşünmedik.
Orada az kalsın bir e, çeviriyordun yani.
Evet, evet.
Kablodan çıkıyordun.
Evet.
Ama
Aynı anda çok güçlü motorlar geldi ya.
Bu sefer de çeyrek finale kalmayı başardık yani.
Ya dörtlüye çıkmak, dörtlüye çıkmak çok güzel yani.
Evet, evet. Hamoka ile dövüşemedik, ona üzülüyorum şu anda.
Evet ya.
Onunla kapışmak istiyordum.
Seni.
Seni.
Her zaman eee seyahate hazırlıklıyız. <laughs>
Ya bu arada arkadaşlar hani kaybettik ama şu anda en Heboi robot oylaması yapılıyor. Ve biz önde gibi görünüyoruz. Bu yarışmada önemli olan şey kazanmak değil, en Heboi robot olmak. Bu arada o ka- kablosuna dolandığımız robotun sahibi bana kimonosunu verdi.
Bana da bunu.
Hakkıyla kullandığımı düşünüyorum oyunu.
Sanırım en Heboi robot ödülünü biz alacağız.
Hallederiz。ヘボコンではですね、毎回最ヘボ賞の方には小学生が作ったトロフィーを贈呈いたします。えー、my, my son made this.
This is an amazing trophy. E 英語をお願いします。My Japanese will not be enough for this.
ゆっくりしゃべる。
Thank you, thank you, Deiju. Please uh, say your uh, son that I said thanks. We actually made this robot to win the competition because it is heavy and had really powerful motors, but we lost.
しかし負けました。
However, we I, I just can't believe that we won the most Heboi robots trophy. I, I can't believe it. Can you?
I, I can't believe it.
もう信じられないと、こんな 賞をもらえるとは。
Oh, thank you. ありがとうございます。
ありがとうございます。
Congratulations! はい、というわけで、ヘボコンにせんにじゅうご、すごいものを見ましたね。
Bir şekilde büyük ödülü aldık. Nasıl oldu ben de bilmiyorum. Bir şekilde büyük ödülü aldık.
En Heboi robotu biz yaptık.
En Heboi robotu biz yaptık.
ね。
Biz biz yaptık.
İnanamıyorum ve bunu istemeden becerdik.
Meyo.
<laughs> Bir abonemiz daha oldu.
Yeah. The stone.
It's really Heboi. <laughs>
<laughs>
Artık gidip sonunda güzel bir uyku uyuyacağım. Evet.
Hak ettik.
Did you like it? が好きですか?
ああ、sure, sure.
Ha? <laughs>
Pilini taksana denesin.
Can I have? お、重っ。
Very heavy.
<laughs> Heavy, heavy.
Do you want to try?
あ、yes, yes, yes, yes.
Yes.
De 電池さんも。
ああ、かわいい。
<laughs>
ああ。
Arigatou gozaimasu. Arigatou gozaimasu.
ありがとうございます。